Merhabalar herkese, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarımızın vazgeçilmezi olan meze tariflerini paylaşacağım. Hepsi birbirinden güzel ve en sevilen mezeler, umarım sizler de beğenirsiniz. Bu arada şunu da belirteyim, malzeme listesini açıklamalar kısmında belirteceğim. O zaman hemen başlayalım. İlk mezemiz patlıcan söğürtme. Bunun için iki adet kemer patlıcanı fırın tepsisine alalım ve iki yüz elli derecede otuz dakika közleyelim. Fırından aldıktan sonra bir kaba alalım ve ağzını kapatarak on beş yirmi dakika bekletelim ki kabuğu nemlensin ve kolay soyulsun. Patlıcanları soyalım ve sap kısımlarını alalım. Ardından bıçakla küçültelim ve bir kaba alalım. Üzerine doğranmış maydanoz, sıvı yağ, sirke, rendelenmiş sarımsak, nar ekşisi, baharatlar ve tuz ekleyerek karıştıralım ve servis tabağına alalım. Mezemiz hazır. İkinci mezemiz olan humusun tarifine geçelim. iki su bardağı nohutu akşamdan ıslatalım ve ertesi gün düdüklüde bir miktar su ile haşlayalım. otuz dakikada haşlandı benim nohutum. Rohot, e, robotumuza haşlanmış olan nohutu ekleyelim ve üzerine bir adet limon suyu, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı tahin, bir tatlı kaşığı tuz, kimyon ve sarımsağı ekledikten sonra ağzını kapatarak çalıştıralım. Üzeri için iki yemek kaşığı sıvı yağda yarım tatlı kaşığı toz biberi kavuralım ve humusun üzerine gezdirelim. Maydanoz ile süsleyebilirsiniz. Üçüncü mezemiz pembe sultan mezesi. Bunun için bir adet büyük boy pancarı kabuklarını soyarak küçük parçalar haline getirip uygun bir tencerede üzerine geçecek kadar su ekleyip haşlayalım. Pancar haşlanırken bir su bardağı yoğurda üç diş sarımsak ve tuz ekleyip karıştıralım. Pancarın pişip pişmediğini bir çatal yardımıyla kontrol edebilirsiniz. Çatal rahatça giriyorsa pişmiş demektir. Pancarı rendeleyip üzerine hazırlanmış olduğumuz yoğurdu ekleyip karıştıralım. Pembe sultan mezemiz servise hazır. Avokado ezmesine geçelim. Bunun için bir adet olgun avokadoyu kabuklarından ayıralım ve robota koyalım. Üzerine bir adet limon suyu, reyhan, sarımsak, pul biber ekleyerek çalıştıralım. Ceviz kırığı ile süsleyerek servis yapalım. Çok lezzetli bir mezedir bu da. Geçelim diğer mezemize. Közlenmiş kırmızı bir biber mezesi benim favori mezem. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Çekirdeklerini aldığımız üç adet kapya biberi iki yüz elli derecede yirmi dakika közleyelim. Közlenen biberleri kabuklarından ayıralım ve iri iri doğrayalım.
İçerisine ceviz kırığı, maydanoz, sıvı yağ, limon suyu, tuz, sirke, sarımsak tozu ve bir tutam dereotu ekleyerek karıştıralım. Servis tabağına alalım. Mezemiz hazır. Tariflerimizi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.